Kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle minik bir haul yapacağız. Bu haul'da Urban Outfitters, Brandy Melville, bir de TJ Maxx olacak. Ama merak etmeyin, daha çok haul gelecek. Ve daha çok tutmadan umarım bu videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Öncelik olarak yatağım yapılı değil, kusura bakmayın. Ama size minik haul'umu yapıp videoyu bitirmek istiyorum. İlk olarak TJ Maxx. Buradan tek bir şey aldım. Geçen günkü alışveriş şeyimizden bu. Georgetown M Street. Şimdi TJ Maxx'ten böyle bir elbise aldım. Çok böyle şeker bir elbise. Çok şirin bir elbise aldım. Yatağımın her şeyin çok dağınık olmasının kusura bakmayın ama ilk olarak size bu elbiseyi göstermek istedim. Çok şeker bir elbise. Böyle prenses elbisesi gibi çok hoşuma gidiyor. Böyle akşam yemeğe giderken ya da bir pikniğe giymek için çok şeker. Böyle tiril tiril çok hoşuma gitti gerçekten. Lululemon. Lululemon'dan da bir tek bir tane, bunu alalı oldu aslında biraz. Bir tane Align koleksiyonundan bir tane böyle tayt aldım. Yeşil. Çok güzel. Bayıldım bu tayta. Bu taytın rengine bayıldım. Yaz için harika bir renk. Böyle açık bir siyahtansa açık bir renk giymek yazın tayt için çok daha iyi. Bir de yani Lululemon'un Align koleksiyonuna bayılıyorum. Bu da o koleksiyondan ve çok yumuşak ve rahat. Gerçekten çok öneririm Lululemon'da Align koleksiyonunu. Urban Outfitters'dan bu telefon kabını aldım. Wildflower. Çiçek desenli ve çok hoşuma gitti. Ama bir tane daha telefon kabı alacağım. Casetify'dan. O başka bir video için geliyor. Sonra aynı zamanda bir tane daha elbise aldım. Bu elbiseyi aldım ve çok şeker. Bu elbiseyi New York'a gidiyoruz hafta sonu, ona giymeyi düşünüyorum. Ve böyle kumaşı yumuşacık ve böyle prenses elbisesi gibi çok hoşuma gidiyor. Bu elbise inanılmaz şeker ve çok hafif ve günlük de giyebilirsiniz. Şık akşam olarak da böyle akşam yemeğine falan da giyebilirsiniz. Çok tatlı ve hiçbir şey yok. Çok da rahat, böyle hiçbir şey yokmuş gibi hissediyorsunuz. Bir de bu sweatshirt'ı aldım. Çok hoşuma gitti. Yumuşacık, yani kalın değil, ince de değil. Böyle yumuşak bir kumaşı var. Ama çok kalın, yani böyle üstünüze oturmuyor ama hafif oturuyor. Çok güzel bir sweatshirt. Yumuşacık. Urban Outfitters'dan bu kadar. Bu sweatshirt'ı elbisenin üstüne almamıştım aslında ama maviler falan çok şeker oldu. Çok sevdim. Eğer daha günlük yapmak istiyorsanız bunu giyebilirsiniz ya da bir kot ceket giyebilirsiniz elbisenin üstüne ve bu sweatshirt çok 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 rahat, yumuşacık ve böyle tam istediğim boyda, böyle bol ama çok da büyük değil. Yani mükemmel boy.
Sonra Brandy'ye gittim. Brandy'den de birkaç bir şey aldım yani. Brandy çok güzel şeyler vardı. Hoşuma gitti. İlk olarak bu eteği aldım. Çok şirin bir mavi. Bunun başka desen renkleri de vardı ama bu renge bayıldım. Bu etek biraz fazla böyle uzun duruyor çünkü yüksek belli ama aslında o kadar uzun değil. Ama çok şeker, böyle kısa tişörtlerle falan çok şeker olur gerçekten. Ve çok böyle minnoş, hoşuma gitti. Böyle beyaz bir tişört üstüne kot ceket çok şeker. Bu elbiseyi aldım. Bu elbise çok şirin. Çok hoşuma gitti. Bu elbise tam böyle günlük böyle plaja bikinin üstüne falan giyilecek ya da öylesine hemen ne giyeceğinizi bilmediğinizde üstünüze atılacak böyle tarzda çok şeker bir elbise. Çok şirin. Böyle çok hoşuma gitti gerçekten. Biraz koyu renkler ama yine de çok şeker bir elbise. Ve boyu da çok iyi. Bu elbiseyle bir tane sweatshirt'ü takım aldım. Bu elbiseyi. Birincisi. Ve bir de bu elbise çok şeker. Böyle tam okul elbisesi gibi. Böyle tek başına giyer miyim bilmiyorum ama bir başka böyle bir kombinle çok güzel olabilecek, çok potansiyelli olan ve böyle denizci havası veriyor. Mavi ya rengi. Bunun da aynı şekilde boyu falan çok iyi. Ama tek kötü yanı Brandy Melville'de genelde her şey tek beden oluyor. O birazcık kötü ama neyse ki bu bedenime gayet iyi oturdu. Bu sweatshirt'ü. İkisini birlikte takım aldım. Yakalarıyla birlikte giyeceğim. Bu sweatshirt'ü bu kombini düşünerek aldım ve böyle çok hoşuma gitti. Belden hafif sıkı olması da böyle ayrı bir hava veriyor. Ve bu yakaların çıkması çok hoşuma gidiyor ve ikisi birlikte çok tatlı bir kombin oluyor bence. Son iki şey daha aldım. Bir de böyle bir elbise. Bu desene bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Biraz okullu çocuk gibi ama arkası bağlamalı böyle bir elbise aldım. Çok şeker. Bu elbise çok iyi olmadı. Tam hayal ettiğim gibi olmadı. Şuralardan biraz bol geldi. Ama arkası çok şeker oldu. Arkasına bayıldım. Yani o yine o beyaz sweatshirt'te giyersem güzel olabilir aslında. Çünkü şu kısmını çok beğenmedim. Ama yine de çok tatlı ve rahat, yumuşacık kumaşı olan bir elbise. Yani giyerim yine de. Son olarak da Brandy'den Böyle bir etek aldım. Bu da yine mavi eteğe benziyor ama yeşil. Ve çok tatlı. Yeşil ve açık mavi bu sezon çok hoşuma gidiyor. Bu eteği mavi etekten daha çok beğendim ve çok hoşuma gitti. Desenleri sanırım mavi etekle aynı ama renkleri farklı ve yeşile dediğim gibi bayılıyorum. Bu etek de böyle yüksek belli, bayağı uzun duruyor ama aslında o kadar uzun değil ve bence boyutu gayet şeker ve çok şirin bir etek. Ve bu minik haul'umuz için bu kadardı. Daha çok haul gelecek, merak etmeyin. Umarım bu videoyu ve bu haul'u beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi bir sonraki videomda, vlogumda ya da haul'umda ya da herhangi bir videomda görüşmek üzere. Bay bay.